App Store veya iTunes hesabınızın devre dışı bırakılması genellikle ödeme, güvenlik veya yanlış parola denemeleri gibi nedenlerden kaynaklanmaktadır. Böyle bir durumda hesabınız devre dışı bırakıldı ise Apple destek ile iletişime geçmek en etkili çözüm yoludur. Apple güvenlik gerekçesiyle bazı hesapları otomatik olarak devre dışı bırakabilir. Apple destek sayfasına gidin, Apple kimliği veya hesap ve parola gibi bir seçenek seçin. Hesap doğrulaması için gerekli bilgileri sağlamanız gerekebilir. İkinci yöntemde hesabınız güvenlik nedeniyle kilitlendi ise şifrenizi sıfırlayarak yeniden erişim sağlayabilirsiniz. appleid.apple.com adresine gidin ve şifrenizi mi unuttunuz seçeneğini kullanarak şifrenizi sıfırlayın. Üçüncü yöntemde ödeme bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Bunun için ayarlar, Apple kimliği, ödeme ve teslimat yolunu takip ederek ödeme bilgilerinizi güncelleyin. 4. Güvenlik sorunlarını doğrulayabilirsiniz. Bunun için appleid.apple.com üzerinden güvenlik sorularınızı kontrol edip gerektiğinde güncelleyebilirsiniz. Ve son olarak cihazınızdan ayarlar, Apple kimliği, çıkış yap yolunu izleyin. Ardından Apple kimliği bilgilerinizi tekrar girerek giriş yapın. Bu işlem bazen geçici sorunları ortadan kaldırabilir.